Arkadaşlar, ben Doruk Taymaz. Bugün sizlerle Surgeon Simulator'ın ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Ben Doruk Taymaz. Bugün sizlerle Surgeon Simulator oynayacağız. İkinci bölümde kaldığımız yerden yine aynı. Bir önceki bölüm ben çekiçle vurmuştum. Aslında buna vurması gerekiyormuş. İlk bölüm birazcık e, bir acemilik yani şeylik yakalamışız. O yüzden bu acı kan kaybı abi. Ha, sok lan. Korktum ya, korktum. Sok. Hani bunu kıracağım. Bu elimize sokunca bu iğneyi kafaya vuruyormuşuz. Ah, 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 ah. Dur, bunlar lazım olabilir. Gitme, belki sen yine tabi gitti ya işte. Allahu Ekber. Gidiyor, gidiyor. Allahu Ekber. Neredesin lan? Ya abi. Sok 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 sok. Sok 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 sok. Çıkar lan. Çık. Çıkar. Abi, abi çık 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 çık. Lan. Ya adam gidişli gidişli. Adam gitti gitti gitti. Hala biraz geçti. Oh. doksan bir kanı var. Arım yaparsak tarihe geçeriz. He, yaparız. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. Terbiyesiz. Oha. Kimi şey. Oh. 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 Sen de terbiyesiz. Git buradan. Git. Bir de bununla da olabiliyormuş. Bununla da öğrendim ama bu birazcık daha kötü. Bu deliyor, o kırıyor. Bence kırma daha kötü.
Gitme emmi, gitme. Gitme emmi emmi. Gitme emmi. Sonra bu oyun silsek mi arkadaşlar? Bunun yerine güzel bir oyun biliyorsunuz, yorumları yazmayı unutmayınız. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle Doruk Taymaz kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı bölümlerde, farklı bir iğrenç oyunda yani Surgeon Simulator'da görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.